Sayın Erdoğan sorunların sebebi kıtlık değil merhamet eksikliğidir dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Sorunların sebebi açlık değil, açgözlülük. Kıtlık değil, merhamet eksikliği. Birisi beş liraya veriyor, birisi on liraya veriyor. Ne yapsın buna Erdoğan? Devlet buna ne yapsın?
Katılıyor musunuz bu sözüne, bu düşüncesine?
Tabii katılıyorum. Yerden göğe kadar haklı. Cumhurbaşkanımız hangisiyle uğraşsın? Dünya ile ayrı uğraşıyor. Ermeni ile ayrı uğraşıyor. İçerideki vatan hainleriyle ayrı uğraşıyor. Stokçularla ayrı uğraşıyor. Marketçilerle ayrı uğraşıyor. Aynı market günde on defa zam yapıyor. Devlet ne yapsın buna?
Bıraksın gitsin.
Sen bir karışma ya.
Bıraksın gitsin abi.
Tamam karışmayabilirsin kardeşim.
Tamam bıraksın gitsin abi.
Bırakma değil. Biz beş sene başla.
Ne uğraşamıyorsa.
beş sene, beş sene.
Tamam bıraksın gitsin.
Bırakmayacak abi.
Niye bırakmıyor?
Kim gelecek? Kim gelecek?
He?
Kim gelecek?
Ben geleceğim. Sen gel.
Size de sorayım. Sayın Erdoğan sorunların sebebinin kıtlık değil merhamet eksikliği olduğunu söyledi.
Aç gözlülük aç.
Ne düşünüyorsunuz?
Böyle insanların yüzü.
Beceremiyorsa bıraksın gitsin.
Sözüne ithafen ne düşünüyorsunuz? Sorunların sebebinin kıtlık olmadığını, merhamet eksikliğinden dolayı olduğunu söyledi.
Merhamet ne yani derken nasıl, nasıl bir merhamet olacak ki yani? Zengin zaten fakirin halinden anlamıyor. Fakir diyor ben açım diyor. O da diyor ki psikolojik diyor. İnanmıyor ki.
Az önceki beyefendi mesela şey dedi, evet açgözlülük var, beş liralık suyu yedi buçuk liraya satıyorlar. İnsanlarda merhamet yok gerçekten dedi.
Bakın hanımefendi, o açgözlülük değil. Bu kanundur. Bu kanunu koyan da Tayyip Erdoğan değil, rahmetli Turgut Özal. Serbest şeyi. Biz şimdi parti niye değiştiriyoruz? Mesela ben kötüyüm, beni beğenmiyorlar. Beni beğenmediği için seni getiriyorlar. E şimdi ben yanlış yaptığım için bunu rahmetli Turgut Özal yaptı. O zaman sen de değiştir. Yasaları değiştir. Ben mi değiştireceğim? Vatandaş olarak ben mi değiştireceğim? Değiştir abi. Eğer baş edemiyorsa bırak. Seçim var, bıraksın o zaman. O bırakmıyor, bak bak vatandaş da sürünüyor. Bir anne veli ailesinin şey çocuğuna çanta alamıyor ya. Defter alamıyor, kalemlik alamıyor ya. Bu açgözlülük mü bu ya? Ya bu röportajı burada yapacağınıza gidin okulun orada yani velilerin sesini duyun ya. Duyursunlar ya hatta. Ama inanmazlar. Derler ki bu psikolojik. Açgözlülük. Vatandaş yapıyor, esnaf yapıyor. Çarşamba günü mazota iki lira zam gelecek. Öyle değil mi? Siz daha iyi bilirsiniz.
Daha zam gelmeden zam gelecek. Felaket tellallığı başlıyor.
Zam gelecek.
Ee, on beş Eylül...
Gelecek.
Felaket tellallığı başlıyor, evet.
Yalan değil. Gir telefonuna.
Ay, onu ben de
Sizin gibilerin yüzünden işte böyle.
He.
açıklayayım. on beş Eylül'de mazota zam gelecek beyefendi.
Ya gelsin de o zaman konuşalım. Gelsin.
Tamam.
Gelecek, bilgisi geldi.
Gelsin. Niye?
Ama niye
Felaket
<laughs>
geliyor? Mazota niye zam geliyor? Sen mazotu bulmadın mı?
gelmesin. Gelsin.
Sen bulmadın mı mazotu?
Gelsin konuş.
Doğalgazı da buldun.
Daha borular döşenmedi.
E, boruları halka döşediler işte. Halka döşediler boruları. Niye öyle diyorsun? Ha.
Şöyle diyorlar, ne düşünüyorsunuz? Madem ekonomik sorun var, bu restoranlar, kafeler niye dolu?
Ya güzel kardeşim bak, restoran dolu olacak yani. Şimdi o restoranda kaç tane kişi çalışıyor? Atıyorum on kişi. O on kişi de her ailede üç tane çocuk olmuş olsa, bir de hanımı olmuş olsa. E güzel kardeşim ben gitmezsem o aile, o baba nasıl ailesini geçindirecek? Ya gitsin. Niye bir çayı çok mu görüyor? Bir kahveyi ona çok mu görüyorsun ya? Ya içecek, yiyecek yani ya. Ben çalışmışım, etmişim. Bugün bir Almancı gelmiş buraya. Geziyor gidiyor. Ben buradan köyüme gidemiyorum ya. Ya bu halk neyin kafasını yaşıyor ben bir türlü anlamıyorum ya. Ya eskiden bir birlik beraberlik vardı. Şimdi ikiye bölünmüş yani. Şimdi ben bir şey söylesem bana diyecekler ki FETÖ'cü. Ben bir şey söylesem bana diyecekler ki terörist. Ya Muğla'da ağaçlar, onca ağaçlar yıkıldı ya. Onca zeytin ağaçları gitti. Ne yapacaksın kardeşim? E, oraya şey yapacağız. Tok yapacağız. Maden ocağı yapacağız. Ya maden ocağına git başka yerde yap. Zaten oranın köylüsü var orada. Or orayla geçiniyor. Ne yapacaksın?
Onlar da onlar da terörist.
Öyle demeyelim kimseye, terörist demeyelim.
Ya, ya en azından ya terörist olacak ya da hırsız olacak.
Yok. He.
Çünkü geçimi var yani bu. Çünkü hayat şartı. Ben yolu yürüyorum yani. Ben yürüdüğüm yolu sen nereden bileceksin ya? Ben karnım aç. Aç demekle nasıl oluyor ben anlamadım ki ya. Ben burada simit de alsam karnım doyacak. Açlık bu değil ki Ama ya. Benim çocuğum eğer bu telefonu istiyor, ben bir baba olarak ben bunu çocuğuma alamıyorsam yazıklar olsun ben öyle babaya ya. Kaç kişi aileler birbirine giriyor. Televizyonda görmüyor musun ya? Hanımı bir şey söylüyor söylüyor, kocası tutuyor vuruyor. Ben bayanları da anlayamıyorum. Oy nasıl veriyorlar? Bu İstanbul Sözleşmeleri niye kaldırdın kardeşim? Yasa vardı. Yasa var. Neyini atıyorum ya? Yasayı kaldırmadın mı kardeşim?
Sene önce de
Neyini atıyorsun? He, neyini kandırıyorsun? Gerçek. Neyini? Bir tane yalan varsa gel buraya. Yok yalan varsa gel.
otuz sene önce de fakirlik vardı ha.
İstanbul Sözleşmesi'ni İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırın.
Fakire yardım et, git yardım et o zaman ya. Ne İstanbul Sözleşmesi ya?
Verdim vereceğim ömrümün sonuna kadar.
Ver.
Vallahi de vereceğim tallahi.
Ver.
Şimdi pahalılığı değil bölünmeyi konuşacaktık.
Bölünmeyi mi?
Evet evet.
Herkes birbirini gırtlaklayacaktı lan.
Bir, kim kırtaklıyor?
Bölünecekti memleket, bölünecek. Kim, sen, ben, Kürt, Alevi, Laz, Çerkez.
Niye kırtaklıyor? Niye kırtaklıyor? Ya işte bak.
Herkes birbirini gırtlaklayacaktı.
Böyle ikiye bölünmüş ya.
Evet öyle. Evet öyle, öyle olacaktı. Şimdi bunu da bulamayacaktınız. Herkes birbirini yiyecekti, yiyecekti. Sen ne konuşuyorsun? Sen konuşma be.
Sen vatanın olduğuna şükret
Ne konuşuyor?
Manyak mısın?
vatanın. Vatanın olduğuna sen
Sen şuraya da lan paran
Sen vatanı kaldı mı?
vatanın olduğuna şükret.
pulun olmuş.
Vatanı kaldı mı?
Pahalılığı boş ver sen.
Paran pulun olmuş.
Pahalılık ne pahalılık?
Ya dur elimi kolumu bacağıma ya.
Paran pulun olmuş.
Heyecanlanma abla.
Vatanın olmayınca ne olacak?
Elleme kolumu kolumu.
Ne olacak?
Heyecanlanma, heyecanlanma.
Ne olacak?
Ne olacak lan hep kerhaneye döndü lan memleket.
Vatan mı kaldı? Vatan mı kaldı?
Kerhane olurdu kerhane.
Zaten kerhane olmuş, kerhane olmuş.
Kerhaneye döndüreceksiniz lan.
Fuhuşu serbest eden kim? Bu parti.
Lan Deniz Baykal'ın açın videolarını seyredin.
Fuhuşu. Ee? Neyini açıyor?
Adam karıyı götürüyormuş sekreterini, milletvekilini.
Nereye götürüyor?
Ona göre cami minaresine göre kılıfını hazırlıyormuş.
Ha, onu görüyorum da.
O mecliste olan olayları ben bugünkü ben altmış dört yaşındayım. Sen ne konuşuyorsun lan?
Sen ne konuşuyorsun? Cami, Bayrampaşa'daki sen Müslüman mısın?
Sen ne konuşuyorsun? Adam yırttı kendini, yırttı.
Sen Müslüman mısın? Na, sen nasıl Müslümansın ya?
Elhamdülillah. Müslümanım elhamdülillah.
Bayrampaşa'daki camiyi sattı. Niye ona karşı gelmiyorsun?
Aa, ama
Buradaki gibi niye tepki?
Niye satmış lan? Kim satmış?
beyefendi, yalan haber,
Ama konuşturuyor beni.
Ya saçmalamayın ya.
yalan haber. O da yalan haber.
Konuşturuyor.
Deniz Baykal yırttı kendini o
Tamam tamam.
Ya ya şu anda fuhuş zaten var var.
zina yasası geçmeyecek diye. Adam malı götürüyormuş, götürüyormuş.
Fuhuş var.
Götürüyormuş adam karıyı.
Serbest bırakmış.
Ay bize ne bu işten?
Bir de kendi diyordu ki avukatı olarak can
Aa.
Ya ya konuştuğuna bak, hakaret
Tamam.
Baytok'la konuşuyordu.
ediyor bana ya.
Abi büyüklük sende kalsın.
Her hafta üç kere görüşüyorum diyordu. Ne diyorsun sen?
Büyüklük sende kalsın rica ediyorum.
Ya kocasına diyor ki, karısı diyor ki kocasına ben işe gidiyorum diyor, işe.
Adam bir de saçmalama ya. Lan Deniz
Abi rica
Karısı da diyor ki ben kaç
Baykal'ın yaptıklarını ben gözümle gördüm orada. Niye? Yayınlayın ya ne? Ne, ne yayınlıyorsun?
yanlış bana yürütüyor ya. Ya ben ben pazarcıyım, ben pazarcıyım, pazarcı.
Siz memleket bölünmesin, bölünmesin. Sen pazarcısın belli.
Ben ben hayatı yaşıyorum.
Pazarlamaya çıkmışsın memleket. Biz de yaşıyoruz.
Karı diyor ki ben işe gidiyorum.
Biz de yaşıyoruz biz de, biz de.
Kocasına haberi yok.
Sayın Erdoğan sorunların sebebinin kıtlık değil merhamet eksikliği olduğunu söyledi. Ne düşünüyorsun?
Ben şöyle düşünüyorum, o zaman en fazla merhametsiz onlar yani. Saraydaki yani günlük bütçenin, aylık bütçenin, yıllık bütçenin haddi hesabı yok yani. İnsanlardan tasarruf etmelerini istiyorlar. Bir konvoy çıkıyor, konvoyun ne başı var ne sonu var yani. Benim fikrim şöyle bir şey var, hani hazinenin başına bir dinozor oturur kalkmaz ya. Bu biraz ona dönmüş yani. Tabii ki demokrasi var, sürekli seçimle seçiyoruz ama bir şeyler de ön planda bulunuyor. Mesela şu an çok büyük bir mülteci sorunu olduğunu düşünüyorum ben. Haberlere bakıyoruz, normal bir tane haber yok. Taciz, tecavüz, gaz, ölüm, kalım. Yani bunlar bir de son birkaç yılda ortaya çıktı yani. Şöyle bir şey var, ekonomik kriz denilen bir şey var. Bunlar hep görmezden geliyorlar. Yani sürekli gündem değiştirme çabaları var. Ama şu an asgari ücretle çalışan milyonlar var. Bir ev kirası asgari ücreti geçmiş. Bu insan nasıl geçinecek?
Ev kiralarını kim yapıyor?
De.
E sen ben yapıyorum. Sen ben yapıyorum bak. Bu ev sahibi olduğu için, ev sahipleri Olduğu için ev sahipleri yapıyor. Dışarısı piyasa diyor ki sana on dört on beş bin lira diyor ev sahibine.
Tamam.
Asgari ücret. E o zaman yapma kardeşim.
Ben sana şunu sorayım. Piyasanın konuşulacak bir hali kalmış mı sence?
Yapmasınlar.
Abi yolu onlar veriyor.
Piyasanın konuşulacak bir hali kalmış mı?
Önünü kapatabilirler.
Adam diyor ki ben yüzde yirmi beşten fazla yapıyorum. Diyor ki yedi benim işime gelmiyor, on yapıyorum diyor. Ya çık evi satarım diyor ya da diyor işine geliyorsa bu diyor. E mahkemeye gidiyorsun.
Yani şimdi bunun hükümetle ne alakası var adam merhametsizse?
Mahkemeye gidiyorsun. Mahkemeye gidiyorsun. Mahkemede kaç tane dosya var siz biliyor musunuz? Mahkemelerde artık dosyalar iki seneye kadar taşıyor.
Bakın sabah uyandığımda evin altını sular götürdü. Ev sahibini arıyorum. Ev sahibi bana yüklüyor. Diyor ki ya yapacaksın diyor ya da evimden çık. Ben de ona dedim ki vermiyorum. Git mahkemeye ver. Al sabah bana atmış, sabah tarihe bak. Daha yeni iki saat olan bir şey. Ya ben bunu da yaptığım zaman benim kiram ayda on bin on iki bin liraya gidiyor.
Ya insanlar öyle zannediyor.
Nasıl ödeyeyim? Ben asgari ücretle çalışıyorum.
Diyor ki
Ta Siirt'ten buraya kadar geldim, yüz yirmi bin lira masraf ettim. E nasıl ödeyeceğim? Kaç yılda çıkacak? Üç çocuk yetiştiriyorum. Nasıl yetişecek? Hadi arkadaşlar nasıl yetişecek? Al. Diyor ki vermesen evimden çık. Nasıl çıkayım? Nasıl çıkayım babacığım?
Ben de bunu demek istiyorum bak.
Al. Al arkadaşlar bak tarihe bak. Bak sabah uyandığımda benim sokağın altılar götürüyor.
Biz yapıyoruz bunu biz. Bunu biz yapıyoruz bak. Sen ben yapıyoruz bunu.
Ev sahibini arıyorum.
Eğer sen ben anlayışlı olsaydık, anlayışlı olsaydık birbirimize işte bak bunu biz yapıyoruz.
Tamam mı? Bakın diyorum durum böyle. Değiliz. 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 Biz yapıyoruz. Biz yapıyoruz ama bunun önüne geçen
Biz yapıyoruz.
Biz yapıyor muyuz? Bu kiranın yükselme sebebiyetini durdurmanın tek yolu ne biliyor musun? Devlet memurları çıkartacak, denetlemeye kaldıracak, ev ev gezdirecek. Kira yok bekle. Kiracıların kontrolünü yaptıracak. Sen ne kadar kira veriyorsun? Diyelim bin beş yüz lira. Ev sahibi sana ne kadar zam yapıyor? Diyelim beş katını. Ev sahibi çağıracak, ev sahibiye bir ceza yazacak. Ev sahiplerinin çoğu kirayı elden alıyor. Gayrimeşgul alıyorlar. Ev sahiplerinin kiracı her zaman bankaya hesaba yatırması gerekiyor. Evet. Tamam mı? Makbuz ve delil elinde olacak. Bir kontratla, bir imzayla kirayı biz ödediğimiz için ev sahibinin işine geliyor. İstediğin şekil zam yapıyor kardeşim. Devletin burada tek bir gevşekliği vardır, tamam mı? Denetleme çıkaracak. Kiracıları denetleyecek. Evet. Bir devletimizin yanındayız. Ülkemizin yanındayız. Şu an bir savaş çıksa Allah korusun hepimiz ta değil mi kadına kadar hepimiz savaşa hazır olacağız değil mi? O zaman devletimiz de biz bu adamı getirdik mi? Getirdik. Oy verdik mi? Verdik. Ben kendimde oy verdim. Ben vermişim. Bu hükümete veriyor. O zaman benim devletim de benim yanımda olacak. Ben mağdur olmayacağım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan sorunların sebebinin kıtlık değil merhamet eksikliği olduğunu söyledi.
Güzel kardeşim.
Ne düşünüyorsun?
Hayır, hayır katılmıyorum. Sorunların sebebi ne?
Birbirine karıştırmamamız lazım.
Sadece bir virüs çıktı. Bak bir virüs çıktı, dünyayı kavurdu. Enerji yükseldi. Bütün bu kriz bütün Avrupa ülkelerinde de var. Endonezya'da da var, Brezilya'da da var, Nijerya'da da var. Her yerde var. Ülkemizde de var. Ama bizim ülkemizin halkı sabırlıdır. Tamam mı? Bir iç savaş, bir gerginlik, bir kargaşalık çıkartmıyor.
Abi savaşla ekonominin ne alakası?
Biz, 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 biz sadece sabrediyoruz.
Adam on on sekiz milyonluk Audi'ye biniyor, gelmişsin diyorsun ki biz devletimizin yanındayız ya. Sen devletin yanındaysa on milyon Suriyeli'yi sokmayacaksın o zaman ülkeye.
Sabrediyoruz. Biz sabrediyoruz. Be- bekle bekle az bekle.
Demeyeceksin abi devletimin yanındayım.
Biz biz devlet de,
Devlet bizim yanımızda olacak. Hayırdır? Biz niye devletin?
Tabii devlet bizim
tamam
Devlet sokak
yanımızda olacak.
tamam biz
Kesinlikle.
çocuğu mu?
biz biz, yok biz devletimiz yanında.
Devlet sokak çocuğu mu? Yok, devlet sokak çocuğu mu? Devleti bir dakika abi alkışlamayın ya, bir dakika.
eve haram, eve helal olan camiye haramdır ya.
Hayır bir dakika. Biz, abi herkes sırayla konuş. Devleti biz esirgeme yurdundan mı getirdik, besledik? Yok. Biz niye de o zaman devletin yanında? Devlet bizim yanımızda olur. Dünyanın neresinde devletinin yanında olan?
Şöyle diyorum. Şu diyorum.
Savaşta mıyız?